I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ama karaya oturmuş. Bunun içinde başlatabilir.
Bu işte ben de ondan Rusya falan dedim ya, şey yapmış. Ama Kamkaçya yani Rus değildir. Dead of Winter.
Ölüm soğuğu.
Ölüm kışı mı? Ölüm soğuğu mu?
Ölüm soğuğu. Hmm.
Soğuk ölümü mü veya? Neyse ne.
Ölüm soğuğu. Winter kış olarak da kullanılıyor ama soğuk olarak da kullanılıyor kuzen.
Soğuk aynen. Board the Old Tom Cruise mu diyor burada?
<laughs> Old cruise ship and search the fuel.
İngilizce
Benzin için gemi için yakıt arayacağız.
Bu gemi için.
Gemi bilmiyorum bu gemi için mi ama şey diyor, gemi için yakıt ara diyor.
That noise raining every single mile.
Ship için
Are we really going in there?
Ha.
yakıt ara diyor.
İngilizcem -5 anasını satayım.
Ya benim de bu kadar işte. Hani birkaç yine iyi kötü var.
Little little in the middle gibisinden.
Heh, aynen iyi, iyi kötü var. <laughs> İş görüyor.
<laughs> Derdimi anlatacak kadar derdimiz yok ki anlatalım.
Aynen öyle. <laughs>
Zınk.
Dur Tom Cruise bir dakika şuraya onunu satayım, bu ne?
Atlayamıyorum.
Kuzen bu ne kuzen? Sen mi attın bu? Aa benim quadrop'muş lan.
Ya bak mesela ben orada okuduğum şeydi ya bence.
Ne?
Quadrop'un bize vurduğu hasar mı hiç işlemiyordu? Yanlış mı anladım ben veya?
Bence öyle değil kuzen ya.
Bıçak girdim.
Ben de girdim.
Boşa bıçak sallıyor benim çar.
<laughs>
Yaşlı amına.
Ya hak.
Elemanlar geliyor. Girdin mi içeri?
Girdim girdim. Yukarı çıkacağız da şu aşağıya bir bakalım aynen.
Aşağılara bir bakalım kuzen. Bak bak bomba attı. Onun çarımdır onun ha kuzen, bizi öldürecek bir gün.
<chuckles>
Ben şuraya bir bakacağım tepeye.
Ben de şuraya bir bakayım.
Open crate.
Aa burası görevmiş amına.
Bu arada kuzen şey, nasıl diyeyim?
Ne?
Karakterler kostüm falan değişiyor.
Kuzen üçüncü silah buldun niye söylemiyorsun?
Ne? Ha, sen başlamıyor musun 3.
<clears throat>
silahla zaten?
Yok başlamıyorum kuzen.
Tamamdır o zaman.
Ben full şeye verdim işte. Drone koruyor ya beni.
Aha. Ya yerde makine pistolü var. İstiyor mu?
Yok yok.
Alsana kardeşim.
Nasıl tekmeliyorum çıkanı ama. <laughs>
Atladım ya.
Atla ya. <clears throat>
Zınk. Ne oldu lan? Kim vuruyor? He, tabanca tek vuruşta öldürüyor benim. Güzel. Var mı buralarda bir şeyler? Yok.
Kuzen kapı mapı var burada.
Açamıyoruz ki. Şuraya çıkamıyoruz mu?
Burada burası.
Ha. Açayım mı?
Gönder gelsin.
Open up diyor. Kapıyı aç diyor.
Aha boss var karşıda, bak gördün mü?
Bağırma lan.
Bak bak geliyor. Bıçak atacağım. Zınk. Gönder. Açıyorum. Aç.
Eyes open diyor.
Aç go.
Bir işte Reach'e gitmeden önce bir mermi fullleyelim. Defans kitleri falan var burada.
Aa gördüm, bir tane defans kiti gördüm. Elektrik.
Ben de ototaret var. Ototareti şu tepeye kuruyorum kuzen.
Kur kur tepeye. Aynen öyle.
Bak burada güzel olur çünkü.
Tamam elektrik açtım.
<laughs> Ben de elektrik aldım da nereye kuracağız bunu?
Bakayım arkada sağda solda bir şeyler var mı burada?
Şuraya. Ya da şuraya kurayım. 39 saniyemiz var.
Roket var burada.
Ya. <laughs> Başlıyor.
Daha başlamıyor ya.
Ben ototaretin yanına gitmek istiyorum. <laughs>
Burada bir iç şeyi var. Kapısı. Ah buraya da.
Bridge'imiz yok ama.
Burada mıyız kuzen? Başlıyor mu?
Ne bileyim.
Tamam ben de karşıya çıkıyorum o zaman.
Başlıyor.
Ben de buradayım.
Sen de karşıya çık istersen. Aynen. Cover me. <coughs>
Mermiler full mü ya?
Full full.
Rusyan diyor. Rusya Rus değil mi?
Rusları koru diyor ya.
Nerede Ruslar? Eliminate bizim orada.
<coughs> Geldim.
Elimine dayı. Elimine. Oğlum bak. Bu makinenin şeyi full dönmüyor ya kuzen.
He.
Çok sıkıntı. Yanımda zombi bana vuruyor.
<coughs>
Bayağı kalabalıklar ha. Boss falan var arkada.
Boss geldi. Tepeye çıkıyorum, boss geldi.
Bir de kuzen silahları hızlıca level atlatmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Çünkü boş duruyor yoksa XP falan almıyor ya artık.
Aynen. Güzel sıkıştım amına. <clears throat> <coughs> Şuradan bir mermi yenileyim.
Ben de yenileceğim. Eliminate geliyorlar. Gelin lan. Gelmeyin.
Ananı satayım, bu ne?
Oh.
Geriye doğru kaçıyorum yavaştan.
Tamam. Ben şimdi tamamdır.
Ototarete doğru.
Ben şimdi aldım makinalıyı. Zınklatma merasimi başlamıştır. Kaçıyorum. Göt yemedi. Kaç.
Boss geldi.
Onun avradını.
Çık çık buraya, tepeye çık. Ototareti yeniliyorum.
Çıkmaya çalışıyorum. Çıktım.
Ananı sikeyim.
Tamam, boss indi. Boss düştü.
Aynen güzel.
Tamam ya, yardım. Güzel.
<coughs>
Ben kit basıyorum, yarı candayım.
Bas kuzenim, ben de can alayım, silah alayım.
Açsanıza kapıyı anası. Ne bakıyorsunuz orada?
<chuckles> Bunlar hiç yardım etmiyor amına koyayım ya harbiden.
Elemanlara bak. Kuzen geliyorlar. Interact tuşu var. Bastın mı?
Gördüm, gidiyor. Basıyorum.
Bas kuzen. Ben de mermi.
Ha, kapı açıldı lan, gel gel.
Üçüncü silahım yok ya.
Benim de yok ya şu an. <clears throat>
Sağa sola bakalım.
Baktım gözükmüyor ama.
Gir kuzen.
Şuralara bakalım, üçüncü silah vardır belki.
Oğlum burası nasıl Japonya ya?
<coughs>
Kamyonun arkası falan.
Atladım baktım.
Drone var kuzen burada.
Valla.
He.
Çıkamıyorum ki, atladım artık ya. Tüh.
Ne oldu?
Geliyorlar.
Yavaştan ilerleyelim mi o zaman kuzen?
Aynen aynen. <clears throat>
Yavaştan. Gemiye doğru gidiyoruz kuzen. Harbi gemiye gidiyoruz.
Aynen kuzen. Harbiden gemiye gidiyoruz ya.
Jewel the Pacific. Kuzen bu senin değil mi?
Ne?
Bu gemi. Var mı burada bir şeyler?
Ne alaka lan?
Nasıl ya? Senin gemilerin var ya hani kuzen, anasını satayım.
Bakalım.
Kuzen gel gel, ben sağa sol bir yerlere gidiyorum. Yanımda mısın?
Yanındayım. Şu orada şey var.
Ha. Bak buralarda zımbırtılar var.
Wardrobe var.
Üçüncü silah mı bu?
Yok. Sporting Carbine alırım. Bakalım bir şey var mı? Open crate açıyorum.
Aç kuzen.
Üçüncü silah alacağım mı testere?
Testere mi?
<clears throat> Ha, burada bir şey var mı başka?
Testere 12'yi ben çekeceğim.
Oğlum buradan yol gidiyor. Gel bakalım. Aynı yere mi gidiyor bu yol ama? O zaman ben bir yerlere gittim ama aynı yermiş lan. Gel gel aynı yer.
Kuzen. Bu testere dandik. 100 mermisi var. 2 mermiyle bir adam kesiyor.
Biliyorum biliyorum kötü. <clears throat> Gel gel mermi var burada.
Geliyorum. Refuel falan fistan mı diyor? Var mı üçüncü şey ya? Ya. Kuzen biz nereye gideceğiz buradan? Ha, yan taraf.
Güzel koş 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 koş.
Of, kana.
Kan attı, kan attı üstüme.
Doj attım.
<clears throat> Koşsana koş koş.
Koşuyoruz mu? Kaçıyoruz mu? Kaç. Kaç kaç, ilerle ilerle ilerle.
Sıka sıka ilerliyorum ki bilerek. Ara şunu. Sen ara, koruyorum ben seni.
Tamam. Aa, seni gösteriyor kuzen.
Ben gideceğim o zaman, sen beni koru.
Tamam. Nereye gideceğiz? Yer var mı sende gösterme falan?
Tank aldım. Korusan oğlum beni. İyi ki koru dedik ama.
Gelmişler, dur. Ondan ben de aldım, sana yazdı kuzen bu arada.
Allah Allah.
He, şey gösteriyor mu?
Kuzen sıkıştık amına koyayım.
Of, boss'u var ya. Zınkladım. Kese kese biçtim hepsini.
Gel gel gidelim bir an önce şuraya ya. Drone'u koyayım.
Tamam. Ben de alayım şunu.
Şuradan bir daha mermi yenileyelim. Kit basalım mı şunlara ya? Bir gelsinler dur. Birine kit basıp alacağım ben onu dur. <clears throat> Şu aya kit bastım. Oğlum adamların canı gidiyor, yapma ama. Yapma oğlum yapma, gidiyor.
Kimin gidiyor?
Oha yapıyor adam, görmüyor musun? Oğlum destroy diyor da.
La kuzen.
Nasıl gideceğiz oraya amına koyayım?
Kuzen seni gösteriyor seni.
Tamam da 100 tam sırtımda mı bir şey mi aldım ben anlamadım. Gel bakalım buradan mı?
Sen bir şey aldın kuzen. Sırtında çanta var senin. Şey var.
Ananı sikeyim. Gel gel. <clears throat> Bulacağız kuzen bir şekilde.
Bundan aldın sen sırtına.
Tamam ondan aldım. Sırtımda evet öyle bir şey var da. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Gel bakalım.
Vallahi bilmiyorum.
He.
Seni gösteriyor kuzen.
Gel gel buradanmış gel.
Dur, yoruldu çar, koşamıyor.
Benim de yoruldu aynen.
Koşmayalım ya, acelemiz yok. Relax.
Benim de destroy diyor bak şurayı gösteriyor.
Kuzen, buraya geldiğimiz yön anasını satayım ya.
Bak burayı gösteriyor. Ben de burayı gösteriyor kuzen. Şu duvar var ya.
Evet çünkü orada bir şey var. Çekil kuzen.
Bir şey koyamıyorum ki. Yapılmıyor oğlum bir şey öyle.
Çık bakayım. Yok.
Yok kuzen öyle bir şey değil.
Çünkü burada bir şey var. Ben alamıyorum, işaret kapalı. Not applicable.
Bende de diyor ki Flamethrowers is full diyor. Aa dur bakayım. Kuzen dur bakayım.
Full mü diyor. Ben onu götüreceğim, buradan alacağız o zaman. Öyle bir mantığı var, bir şey var.
Gel gel buldum.
Ne?
Gel bak.
Yakacağım mı? Eriteceksin.
Yaktım, erittim gel.
Kuzen Allah belanı kuzen.
Dur oğlum çık yanarsın valla.
Yak beni kuzen.
E bitti elimdeki.
Tam oradan mermi yenileceksin.
He aynen koru beni. Tamam.
Senin drone'un var kuzen, sen rahat ol.
Vay amına koyayım. Güzelmiş ama.
IQ'suzlar oyun oynarsa ilerle kuzen.
<laughs>
Ben onları yakıt makıt sanıyorum. Sen yakıt dedin diye yakıt diyorum.
Açıyorum. Mermileri son kez fulle.
Aç aç. Hadi şu da bir bitsin ya. Ya hiç sevmedim şu testereyi ya.
Gel gel. <clears throat>
Diyorum ben yukarı. Bastın mı?
Çıkmıyor ki. Şey basıyorsun yani o efekti vermemişler tırmanma efektini.
Tamam, gereksiz boş yapmaya gerek yok demişler herhalde.
<chuckles>
Sağda bir open crate mi bu?
Taret var.
Aa, taret. Öldürdü bu beni. Tamam, bunu aldım, bunu aldım da.
Amına koyayım ben de öldüm.
Başka.
Onu da ben alacağım. Aldım. <clears throat>
Sen sağa sola bakındın mı hiç?
Baktım oralarda orada yok orada yok baktım ona.
Yok mu?
Burada testere var yine ama.
Ben bıraktım, 10 mermisi falan var.
Ha. Oo revolver bir dakika bu revolver'ı alırım.
Giriyoruz içeri.
Hadi bakalım gel.
Ben paso kendi silahımla oynayacağım ya. Bunun levelini yükseltelim.
Açıyorum, geliyorlar arkadan çünkü.
Aç aç. Kapı var burada.
Aynen. Bunu da açtım.
Değil mi?
Sıkışmayalım orada çünkü geliyorlar.
Burada bir boşluk var. Aa, boss tuttu kuzen beni. Vurdum ama.
Boss geldi.
Aa, drone var kuzen burada istiyorsan.
Alırım.
Buradan aşağı inince buralar nereye gidiyor acaba kuzen?
Bakacağız bakalım. İndim aşağı.
Kuzen bura bir yerlere gidiyor burası. Aa bak yine tüp müp var burada. Yangın şeyi.
<clears throat>
Ha, bura geldiğimiz yön.
Aynen aynen. Bu odalarda bir şey yok zaten. Geldiğimiz yer kuzen.
Tepeye çıkacağız. Tamam. Max ammo. Rifle ammo. Interact tuşu var. Basalım mı hemen? Bas kuzen sen ya.
Dur cam basıyorum kendime.
Gidiyorum ben. Tamam ben gidiyorum. Basıyorum.
Bas bas.
Bastım.
<chuckles>
Ananı avradını.
Destroy diyor. Burayı yakacağız bu sefer de. Burayı açacağız.
Diyorum.
Açtım burayı.
Şu odada bir şey var mı ama? Kapı açtım ya. Boşuna mı açtım ben bu kapıyı? Kuzen.
Vallahi bilmiyorum ki kuzen.
Aa bak burada bir şeyler var.
Benzin dolduruyorum kuzen ben.
Tamam.
Alt katta bir tane daha var.
Makine gun aldım. Bak burada iki tane boss düşürdüm. Keşke bir şey olsaydı burada.
Destroy diyor. Aşağı aşağı. Gel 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 kuzen.
Nereden iniyoruz ki oradan?
Biz bayağı yürüdük gel.
Geldim yanınıza.
Koruyun beni.
Geldim. Hallettin mi?
Hallettim. Açtım kapıyı.
Tamam. Burada ne var?
Ekipman şeyi var. Ben alıyorum bunu.
Tamam al kuzen, benim o full zaten.
<clears throat> Watch your fire.
Nereye gideceğiz? Yukarı mı?
<chuckles> Aynen.
Ha, olay sensin yine.
Gel. Evet evet.
Yürüyorum ben.
Ne kapılar erittik anasını avradını ya.
Tamam. Sola bakıyorum ben. Hem bir şey yok.
Gaz tankı aldım yine.
Tamam. Nereye?
Amına koyayım yine oraya gideceğiz. En üstte bu sefer. Ben koşuyorum direkt.
Ben zombiden dolayı götüne bir vurdum zombinin, geberdi.
Tamam tamamladık.
Restart the engine diyor. Kuzen. Aşağı inmemiz lazım galiba.
<clears throat> Aşağı değil lan, yok. Aşağı mı? Ha, aşağıymış aynen.
Aşağı mı? Aşağı. Burada mı?
Onu satayım çok geliyor.
Bastım ben prese ve sıkıştım. İndirdim 3-5 tane.
Ha, geldim.
Çıkalım mı yukarı buradan?
Yukarı çıkacağız mecbur.
26 saniye var resete kuzen.
Yukarıda değil mi? Az siktir.
26 saniyede şey mi yapacağız?
Koş koş koş, sıkmadan koş.
Tamam.
Nerede oğlum bu interact?
Aşağıda büyük ihtimalle.
Amına koyayım.
13, 12 basıyorum.
Gördüm. Tamam tamam yakaladık. Bas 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 bas.
Tamam. Disable diyor. Sağ taraf. Saldım kuzen seni. Asansöre girin diyor. Bak diğerleri nerede? Gir kuzen gir onlar.
Gel gel gel.
Sat onları ya.
Evet gel.
Tamam.
Güzel.
Bak nasıl ışınlandı eleman.
Aynen.
Basıyorum.
<chuckles> Bas bas.
Besledim. Bitti mi görev? Bitmez ya.
<coughs> Neymiş?
Kuzen bitmez.
Ay amına koyayım korktum.
Sen de hemen sıkıyorsun kuzen elemanlar, olmaz ki öyle.
Defans defans kitleri al.
Nerede defansifleri? Tamam onu sen aldın. Ben de buradan alıyorum bir tane.
Bunu ben aldım. Geliyorlar diyor. Çabuk çabuk süremiz yok.
Ay anasını avradını. Tamam.
Çıkmadı mı güzel bir şey?
Ototaret koydum bir tane.
Tamam ototaret candır.
Sağa solu aramam lazım.
Ben de bakıyorum. Alt kat falan var. Oralara bakıyorum.
Ben de ineceğim alt. Aşağı indim.
Ben de aşağıdayım.
Battle Begin diyor. Daha başlatmayalım kuzen ya. Salla.
Başlatma. Yok kuzen başka galiba ya. Aa burada buldum bir tane. Machine gun.
Bu machine gun'ı da şuraya kuruyorum.
Ben bir şey bulamadım.
Aşağıda bir tane daha var, onu da alıyorum. Bir machine gun daha.
Tamam geldiler galiba ya.
10 saniye var, 10 saniye. <coughs> Bakalım nereden gelecekler. Nereden geliyorlar?
Yani karşıdan geliyorlar. Ben iki tane bombamı atıyorum direkt ya.
At kuzen.
Makinalı mısın?
Evet.
Defans diyor. Tamam. Ha, elemanı koruyoruz.
Bitti makinede ama. Aynen.
Tamam ben o tarafa geçiyorum be.
Korusanıza beni.
Ben de yakalandım kuzen. Yani defansa şey yapamıyorum. Saldırıyorlar arkalı önlü çünkü.
Vallahi bana da. Amına koyayım.
Ay anasını avradını. Tamam siktim öldü.
Oğlum adamın üstüne atladı lan şey.
Kuzen.
Adamın üstüne boss atladı. Nasıl inip koruyacağız onu? Adam öldü amına koyayım kuzen.
Kuzen ben de ölüyorum kanamadan. Nerede o? Aşağıda mı?
Kanamanın amına koyayım. Aşağı nasıl ineceğiz amına koyayım?
Ora nere koyayım? Tamam.
Heh.
Ben çıktım yukarı yine ya.
Bu adamın kapısı kapalı değil miydi? Nasıl girdiler amına koyayım oraya?
Açtılar kuzen herhalde. Save Dimitri.
Dimitri'yi koruyorum.
Canım yok kuzen, ben can basıyorum.
Kuzen Dimitri'yi kaldırmak lazım. Düştü Dimitri amına.
Tamam.
Amına kodum boss'u ya.
Nerede proje kim aşağıda?
Aşağıda aşağıda kuzen.
Tamam. Geldim oraya. Lan oraya geliş nerede? Heh. Tamam.
Düşürüyorlar Dimitri'yi paso. Amına koyayım ya. Sikeceğim şimdi.
Tamam bıçakladım. Devam kuzen.
<clears throat> Tamam.
Üçüncü silahım yok. Aa, kit alıyor mu? Al kiti.
Al al, ben kendime bastım. Al al al.
Tamam.
Babacım tek kolun yok. Niye geliyorsun ya? Project diyor. Kim? Rusya'yı göster mi? Ne diyorsun? Ananı avradını. Adamın yanına gitmeliyiz kuzen.
Yanındayım yanındayım.
Tamam ben de bomba alıyorum. Geliyorum yana hemen. Ay yanlış yerden çıktım. Lan oraya iniş nerede?
Kuzen gelmen lazım. Adamı sikiyorlar amına koyayım.
Arkaladım elemanları.
Amına koyayım ya.
Tamam Rus. İlerle baba, ilerle sen buradan.
<clears throat>
Açtı, bir yer açtı.
Mermi aldım.
Adam burayı açtı. Eliminate ananın ki.
Eliminated diyor. Amına koyayım burada eliminated mi yapılır? Ananı sikeyim.
Kuzen içeri giremiyor.
Arkadan da gelmişler kuzen içeri.
Anan iki.
<laughs> İçeri girelim diye.
Defans diyor kuzen.
Kuzen adamı korumamız lazım. Yarrağı yedik amına koyayım.
Anan sikim kaç. Kaç.
Dimitri'yi korumak lazım çabuk.
Kuzen ben önüme çektim. Eleman beni kaldırıp vuracak az sonra, haberin olsun.
Siktiler beni amına koyayım. <clears throat>
Kalk. Öldü. Kanka.
Kuzen ben de öldüm.
Öldün mü?
<chuckles> Öldüm.
Neredesin?
Düştüm. Dönüşüyorum.
Attım attım, bomba attım.
<clears throat>
Kalktın kalktın.
Dönüşüyorum dönüşüyorum.
Hayır be. Dönüşmedin, kalktın. Dönüştün mü?
Tamam kalktım da hayır yüzümde şey vardı onu kurtardım.
Var ya son anda açı buldum. Escort diyor. Aha.
Eskortu indiriyorlar bizim. Düştüm düştüm.
Yine mi düştün? Neredesin?
Buradayım. Bu sefer tamamen düştüm. <coughs> Kuzen geliyorlar.
Sikim bak.
Oğlum Dimitri nerede amına koyayım ya? Sikeceğim Dimitri'yi ya. Dönüştüm oğlum bu adam.
Assemble massable diyor. Şunu.
Oğlum kapanmıyor kapı. Hadi amına koyayım gelsene.
Geliyor. Ah.
Canım yok kuzen ne yapıyorsun Allah aşkına hadi.
Thank you.
Thank you.
I owe you my life.
Teşekkür ederim hayatımı kurtardın diyor.
Actually, you owe us nuclear power. We made a deal.
Rica ederim, ne demek.
Oleg and his deals.
Bak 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 bak.
Looks like we are working together now.
Şimdi Japonya bayrağı değil mi bunlar?
Evet evet Japonya.
Rusya'da Japon gemisi mi bu?
Hayır Japonya'dayız.
Victory. Bir 700'üm var herhalde ya, bakalım.
Var 500'er tane attık.
<clears throat> Bir 600-700'üm vardır benim.
Ben sağa sola gitmekten vuramadım ya bu tur.
Ha gerçi doğru, ben de vuramadım. Belki az da olabilir. 653 vurmuşum.
619. 560 vurmuş. Güzel kuzen. İyi deştik.
Güzel güzel ya. İyi, 29 oldum.
Ben 29 oldum ben de. Ben 28 oldum pardon.
Ben de 29 oldum. Sen nasıl 29 dedim ama.
8 20. Ben senden hep bir geri geliyorum.
Ben Faruk'la girdim ya aynı bölümlere, o yüzden. <coughs>
Şimdi ben bir şu silahı 1200 olmuş. Ben Compact'imi 6 yapıyorum.
Haydi bakalım hayırlısı.
Bank.
943'te kaldı benim ya.
Ne diyor ki bu?
<coughs>
Tamam. Nasıl yapacağız bunu?
Ben açamıyorum. Change perk diyor.
ESC.
Change perk. Ne oluyor bilmiyorum ama. <clears throat>
Açtık da ne oldu ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Challenge coins moins lazım diyor.
Ekran açsana be Allah aşkına, ekran açsana be.
Sen yine açmadın mı 6 level?
Ben açamadım, 943'te kaldı benim.
Ha.